Motorların yeni tip motorlarını konuşacağız arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar elektrikli devirdaim su motoru var. Bakalım sabahları ne kadar sürede ısınıyor arkadaşlar motorun sıcak suyu. Bakın şu an hava derecesi 12 derece. Saatimiz de 7:31. Arkadaşlar bu elektrikli devirdaim motorunun artıları her devirde aynı soğutması arkadaşlar. Bu kayışlı motorlar gibi değil. Aracın hangi devirdeyse ona göre soğutma yapıyor. Mesela şu an çalışmıyor arkadaşlar devirdayım. Motor belli bir ısıya geldiğinde devreye giriyor. O yönde de artısı oluyor arkadaşlar. Motor daha çabuk ısınıyor. Yüksek devirde de alt devirde de aynı hızda çalışıyor arkadaşlar. Bu sefer soğutma suyu da fazla hararete yol açmıyor mesela. Hep aynı ısıda duruyor. Bu da bu motorlardaki yağ yakma oranını falan azaltıyor. Yakıtta tasarruf sağlıyor. O tip avantajları var arkadaşlar. Daha çabuk ısınıyor motor. Bakın arkadaşlar. Yani 2 dakika oldu. Hemen bir diş yükseldi. Kaloriferimizi de açalım.
Sıcak hava gelmeye başladı arkadaşlar. Bunu dün de denemiştim. Dün 8 dereceydi hava. O kadar fark etmedi. Yine aynı şeyde dakikada yükselme sağladı arkadaşlar. Hemen 3 diş oldu. 7.33 saatimiz. 7.34, 4 diş bakın arkadaşlar. 2-3 dakika içerisinde motor yüksek ısılara çıkıyor arkadaşlar. Devir daim devreye girmiştir büyük ihtimal. Soğutma şeyleri falan süper. Devir şeylerinde oynama olmuyor. Hararet göstergesinde hep sabit kalıyor. Eski tip motorlardaki gibi değil arkadaşlar. Onları da sabit duruyordu ama bazı modelleri kayışlı oluyor bunların. Devir daimde. Motora ayrı bir yük binmiyor yani bunda. Ayrı bir yük binmediği için, her devirde aynı soğuttuğu için yağ yakma oranı daha da azalıyor. O yüzden 5000 kilometre olacak bakın arkadaşlar. Herhangi bir yağ yakma falan görmedim araçta. Çok şükür. Çok memnunum yani. Yakıt konusunda vesaire. Çok iyi araç. Hepinize tavsiye ederim arkadaşlar o yönden. Bunların Egea'ların motoru 2019'un yarısında değişti diyorlar ama tam olarak da bilmiyorum yani hangi devrede değiştiğini. Ama değişmiş arkadaşlar. Ben bu aracı 2020'nin Temmuz'un sonunda teslim aldım. Almadan önce durmadan duyuyordum yağ yakıyor mu araç, yağ yakıyor mu araç. Bazıları 2000 kilometrede, 3000 kilometrede yağ yakıyor diyorlardı. Ama herhangi bir şeyle karşılaşmadım arkadaşlar. Devamlı kontrol ediyorum yağ çubuğunu vesaire. Hiçbir eksiltme görmedim. O yüzden demek ki bu değişiklikleri yaptılar. Önceki motorlarda kayışlı devirdaim pompası vardı. Bunlarda elektrikli su pompası var. Isınmalarda, soğutmalarda bayağı bir hızlı. O yönden avantajı çok arkadaşlar. Ayrı bir yük bindirmiyor motoru. Fotoğraflarını da paylaştım. Videonun sonunda eski tip yeni tip motor resimleri de var arkadaşlar. Onlara da bakarsınız. Bir tane de görsel hazırladım.
Ondan da kontrol edersiniz. Yani artısı çok çok memnunum. Yani hemen yarıya geldi. 7.36 oldu saat. Hararet hemen yarıya geldi arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz, cevaplarım. Bu şekilde 7.37 saat. Geleceğim yere geldim arkadaşlar ben. Hava derecesi 12 derece. Hararet hemen yükseldi. Kalorifer desen 10 numara ısıtıyor. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Soracağınız soruları yorumlar kısmına yazın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.